Merhaba arkadaşlar, ben Saltuk Bugra. Bildiğiniz gibi yeni araçların tamamında, özellikle iki bin on beş iki bin on altı iç ambiyans aydınlatmaları mevcut. Bizim aracımızda Megane üçte de bir özellik yok. Ben de kendime şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Aracımızın vites arkasında bir boş alan var ve burada bir bölüm var. İçeri doğru girinti. Hemen hemen bir on santim kadar. Kart yuvamız var. Tabi bu kart yuvasında şu paneli söktüğüm zaman içeride bir led olduğunu gördüm ama o ledin hiç yandığını şahit olmadım. Bu alt bölümü aydınlatacak, kart yuvasını aydınlatacak ve tabi çakmaklık etrafındaki ışığımız da bizim biraz zayıf. Hem de onu aydınlatacak, içindeki lambasını değiştirecek bir devre tasarladım. Devreyle alakalı bilgileri blogumda paylaşacağım. Şu şekilde göstereyim. Özellikle akşamları çok iyi oluyor. Arka bölümü görebiliyoruz. Kart yuvamız kendini gösteriyor ve çakmaklığın etrafı da bu şekilde. Araca ayrı bir hava kattı. Aynı zamanda arka tarafta on iki volt prizinin olduğu yere bir led koydum. Bu da geceleri ayak bölümünü aydınlatıyor. Şu an için aktif olan bunlar. Yine aklımdaki bir diğer projede kapı içi aydınlatmasından aynanın altına kablo çekip aracın dışında, araca kapı açıldığında ve kapı kapanırken iç aydınlatma yandığında aynı anda kendi alt tarafını aydınlatması projem var. Şimdilik durum bu şekilde. Görüşmek üzere.